Tapınak şövalyelerinin bilinmeyen sırları. Masonlar ve illuminati tapınak şövalyelerinin devamı mı? Hristiyanken satanist mi oldular? Vatikan tarafından neden aforoz edildi? Son yıllarda adı yeniden duyulmaya başlanan Tapınak Şövalyeleri aslında Haçlı ordusunun askerleri tarikatlerinden biri olarak kuruldu. Katolik Kilisesi'ne büyük hizmetleri bulunan Tapınak Şövalyeleri, Haçlı Seferleri sırasında Araplara yaptıkları zulümlerle adını duyurdu. Yakılarak öldürüldüler. Savaşlar sırasında yağmaladıkları mallarla servetlerini büyüten Tapınak Şövalyeleri, Katolik Kilisesi tarafından yakılarak idam edildi. Masonlar ve illuminati Tapınak Şövalyelerinin devamı mı? Ancak Tapınak Şövalyelerinden bazıları yer altına inerek hayatta kalmayı başardı ve günümüzde hala yaşamlarını sürdürüyor. Şimdilerde illuminati ve Masonların Tapınak Şövalyelerinin devamı olduğu söyleniyor. Illuminati üyeleri satanist mi? Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz satanistliğin Tapınak Şövalyelerinden bu yana illuminati tarafından yönlendirildiği iddia ediliyor. Vatikan'ın geçmişten bu yana gerek Tapınak Şövalyelerine gerekse Illuminati'ye savaş açtığı biliniyor. Peki bir dönem Vatikan'a büyük hizmetleri bulunan Tapınak Şövalyeleri neden dinsizleşti? Söz stüdyoda. Fotoğraftaki adam kim? Hazreti İsa mı? Peygamberlerin resimleri neden çizilmedi? Hazreti Muhammed'i resmetmek neden günah? Az sonra hayatın şifrelerinde. Nostradamus'un kehanetleri alıntı mı? Ünlü kahin Muhyiddin Arabi'den mi esinlendi? Da Vinci şifresini Muhyiddin Arabi'den mi aldı? Muhyiddin Arabi'nin ilmi neydi?
Çarpıcı gerçekler ortaya çıkıyor. Az sonra hayatın şifrelerinde.
Evet değerli izleyiciler, Hayatın Şifreleri canlı olarak devam ediyor. Sizin de söylemek istedikleriniz vardır Tapınak Şövalyeleri ile ilgili VTR.
Evet, Tapınak Şövalyelerini konuştuk. Az önceki VTR'lerde Nostradamus, Muhyiddin Arabi konuşuldu. Mesela Osman Bey'in kitabında bu ikiliyle ilgili çok ilginç diyaloglar var.
Evet.
Yani mesela tarihte bazıları Nostradamus'un Muhyiddin Arabi'den esinlendiğini, bazı yazmalarına esinlendiğini iddia edenler var. Bu doğru mudur?
Valla iddia edenler var. Bunun doğru olup olmadığını bilmenin imkanı yok. Evet. Yalnız tarz olarak baktığınız zaman bir şeyler söyleyebilirsiniz belki. Mesela Muhittin İbn Arabi'den bahsedecek olursak çok sevilmediğini söyledim en başta, hatırlayacaksınız. Yani neden sevilmiyor? Çünkü işte belli bir tarihten sonraki İslam'ın pek haz etmediği şeyler söylüyordu.
Ama sevenler de çok.
Tabii sevenler de çok yani.
Evet.
Şimdi mesela şey diyor, neye ibadet ediyorsanız Allah odur diyor.
Ki aynı sözü İsa Aleyhisselam diyor.
Yani şimdi bu,
İki tanrıya tapamazsınız diyor. Ya para diyor. Hamon neydi onun ismi? Eski şey ne para şeyi işte.
Evet,
Eski
şimdi Ömer Bey
isterseniz şöyle yapalım Sayın Çelakıl.
putperestlerde ya da Allah'a inanacaksınız diyor.
Bu konuyla ilgili bir VTR'miz var. VTR'mizi izleyelim, ardından tekrar sohbete devam edeceğiz. Buyurun.
Nostradamus'un kehanetleri alıntı mı? Ünlü kahin Muhyiddin Arabi'den mi esinlendi? Da Vinci şifresini Muhyiddin Arabi'den mi aldı? Muhyiddin Arabi'nin ilmi neydi? Çarpıcı gerçekler ortaya çıkıyor. Hayatın şifreleri bir İslam alimi olan Muhyiddin Arabi'nin ilminin kapılarını aralıyor. Ünlü kahin Nostradamus'un, Yahudilerin ünlü Kabala tarikatının ve hatta Da Vinci'nin bile esinlendiği Muhyiddin Arabi kimdir? Kahin değil, alim. Endülüs İspanya'sında doğmuş, büyümüş ve ilmini geliştirmiş olan Muhyiddin Arabi bir İslam mutasavvıfı, şairi ve İslam filozofudur. Vahdet-i Vücudisi'nin baş sözcüsüdür. Yaradanla yaratılan birdir. Tasavvuf düşüncesinde yaratanla yaratılanın tek kaynaktan geldiğini ve bir olduğunu savunan görüş olan vahdet-i vücut düşüncesi Muhyiddin Arabi'nin öğrencileri tarafından tasavvufa yayılmış kutsal bir öğretidir.
Nostradamus'un kehanetlerinde Arabi'den izler var. Dünyanın en ünlü kahini olarak bilinen Nostradamus'un kendisinden 350 yıl önce yaşayan Muhyiddin Arabi'den ciddi alıntılar yaptığı önemli kaynaklarda belgelenmiştir. Ancak karıştırılmamalıdır ki Muhyiddin Arabi, Nostradamus gibi kahin değil, bir alimdir. Da Vinci de Arabi'den esinlendi mi? Yapılan araştırmalarda Da Vinci'nin de bazı eserlerinde Muhyiddin Arabi'den ciddi olarak esinlendiği ortaya çıkmış durumda. Peki Da Vinci'nin ünlü şifresi Arabi'den esinlenilmiş olabilir mi? Kabala tarikatı bile Arabi'den esinlenmiş. Orta Çağ İspanya'sında, yani Muhyiddin Arabi'nin yaşadığı dönemde ortaya çıkan Yahudilerin ünlü Kabala tarikatı bile metinlerinde Arabi'nin vahdet-i vücut öğretisinden esinlenmiş. Kabala üzerine araştırmalar yapan Yahudi araştırmacılar, Muhyiddin Arabi'nin metinlerinin birebir İbranice'ye çevrilerek Kabala metni olarak tarikat üyelerine sunulduğunu belgelemiş. Muhyiddin Arabi'nin ilminin sırrı ne? Nostradamus, Da Vinci ve birçok kahin kehanet çalışmalarında Muhyiddin Arabi'den mi esinlendi? Çarpıcı gerçekler ortaya çıkıyor.
Evet, yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Çelakıl, buyurun.
Evet, Muhyiddin Arabi'de kalmıştık. Şimdi Muhyiddin Arabi'ye baktığımız zaman ben Aytunç Bey'e de soracağım. Gizli ilimlerle uğraşan ve çok ilginç bir takım anlatımları var. Yani isterseniz Osman Bey bunu tamamlasın, sonra Aytunç Bey'le bu konuyu da konuşalım.
Ama gizli ilimlerle uğraşan derken şunu hep göz önünde bulundurmamız lazım. Yani bugün gizli ilimlerden anlayacağımız şeyle o günün gizli ilimlerinden anlayacağımız şey arasında fark var. Yani o gün Nostradamus'a da baktığınız zaman, İbn Arabi'ye de baktığınız zaman bu insanlar hem dinle uğraşıyorlar, hem güneş sistemini inceliyorlar, hem insanları iyileştirmeye çalışıyorlar. Yani dünya hem aynı zamanda bir üniversitede profesörler, o günkü anlamında.
Mesela Saatlerin Hazinesi, Güneşlerin Saatlerin Hazinesi kitabında
Yani şimdi böyle olduğu zaman yani bu insanlara sadece şey diye bakmamak lazım. Din adamı gibi bakmamak lazım ya da bilim adamı gibi bakmamak lazım.
bakmak gerekiyor.
İşte onun için bunların, yani bu insanların ismi, genel adı Havas'tır. Ehli Havas, Enhasül Havas ve Havasül Havas'tır. Muhittin Arabi Enhasül Havas, en üstteki havasın kurucularından biridir.
Evet, bu nedenle zaten büyük alim deniliyor kendisine.
Yani evet, büyük alim olmasının nedeni bu zaten.
Şeyhül Ekber deniliyor.
Tabii.
Şimdi tabii yani böyle olduğunuz zaman, dünyaya böyle baktığınız zaman bir de yani hani külliyatı çok önemli. Hiç kimsenin de reddedemeyeceği büyüklükte bir
Evet.
Mesela kitabınızda Bilginin Efendisi isimli kitabınızda Osman Bey, yanılmıyorsam bu kitaptaydı, Muhyiddin Arabi'nin cehennem tasvirlerinde yıldız kümelerinden bahsettiğini, burçlardan da bahsettiğini, öyle bir tanımlama vardı herhalde değil mi?
isim.
Burçlardan, işte Yay burcu muydu?
Yani
İki burç geçişleri.
Bu kitapta değil o.
Bu diğer kitapta mıydı?
Bilmiyorum. Yani hani onun olduğu kitabda bilmiyorum.
Evet, kitap tanıtımlarında geçiyordu çünkü başka bir kitapta herhalde.
Yani şimdi yalnız hem dünyevi meselelerle ilgileniyor hem bir taraftan da uhrevi meselelerle ilgileniyor. Evet. Yani şimdi böyle olduğu zaman geniş bir külliyat ortaya çıkartıyor. 550 tane risaleden bahsediyoruz. Kitaptan bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi Füsusul Hikem, bir tanesi Fethuat-ı Mekkiye. Yani bunlar hakikaten yani oturup okumaya kalktığınızda bir hayat verseniz, bir ömür verseniz okumak için.
Fütuhat.
Yani bir İbn Arabi uzmanı olmak istiyorum derseniz mesela, ben kendim için söyleyeyim, bundan sonraki ömrüm bana yetmez.
Evet. Bayağı bir... Bu arada benim aklıma geldi cehennem ve yıldızlar dedik de. Şimdi Muhittin Arabi'nin işte dediğim gibi ben kitap tanıtımında görmüştüm. Osman Bey'in bir kitabı tanıtımı ama bu kitap mıydı hatırlamıyorum. Gerçekten de sizce cehennemle uzayın bağlantısı olabilir mi? Bazı mesela biz dini kaynaklara baktığımız zaman cehennemin gökyüzünden mesela onun homurtusunu uzaktan işitirler diyor. Veya işte onun bir takım özellikleri anlatılırken göksel olduğunu, kıyamet günü işte onun yaklaştırıldığını, böyle Aytunç Bey batini bir takım şeylerle geçiyor mu bu uzayla?
Yok, batıni demeyelim de mesela diyor ki
Ezoterik diyebiliriz
Evet,
evet, yani
belki biraz.
ezoteriklerde veya.
yıldızların hareket sesini duyarsınız diyor. Hareket ettiğini duyarsınız diyor. Bu çok mühim bir olay.
Evet ama
Evet, bir tür
İnanılmaz.
cennetler de yıldızlarla bağlaştıranlar olmuş cennetleri.
Şimdi güzel. Şimdi biz bir başka kavrama ele alalım. Astral. İşte Muhittin Arabi'nin uğraştığı kavram kozmos değil. Astral olan ve onun
tasavvuf dersek olmaz mı? Karşılamaz mı?
tasavvuf değil.
Yani
Tasavvufta yani o pek oraya girmiyor ama astral olanla uğraştığı için, gerçek astralla yani uğraştığı için onun direkt talebesi Nostradamus değildir. Paracelsus. 16. yüzyılda günümüzün de artık günümüz üstüne Katolik Kilisesi'nin yasak koyduğu ve 1990'a kadar yasaklı olan Paracelsus adlı kişidir. Bunun Türk tıp tarihinde bunu ilk onunla ilgili tezi yazan benim, Paracelsus'la ilgili. Tıp ansiklopedisinde de benim yazdığım bölüm var. Şimdi burada Paracelsus'un çok önemli bir tarafı var. Bu da Muhittin Arabi'den gelerek, kendisi de söylüyor zaten Paracelsus'un. Ben diyor Türkiye'de kaldım 8 sene ve orada öğrendim ne öğrendiysem diyor. Şimdi nedir o? Kan. Ve günümüzde kan bilime en büyük katkıyı yapan doktorlara, araştırmacılara Paracelsus madalyası verilir günümüzde. Paracelsus'un kanla ilgili çok önemli bir sözü var. Bakın burası Türkiye'de belki ilk kez duyulacak. Çok mühim bir olay. Bu da Arabi'den naklen. Nedir o? Diyor ki kanın kendi hafızası vardır diyor.
Bazı İslam alimleri de ruhun kanda dolaştığını iddia etmiştir.
Evet, işte ondan dolayı
Damarlarda
Ondan
o diyor ki, ondan dolayı diyor ki kanın kendi hafızası vardır diyor.
dolaştığını, kan. Evet. Bazıları.
Kanın hafızası da diyor insanda içindeki altınla ölçülür.
Altın değerleriyle element olarak yani altınla ölçülür. <coughs> Altın yüksek olduğu zaman şahıs çok süper zeki olur.
Kan gerçekten hafızası, hatta bilinci vardır kanın.
Kanın evet, evet, evet.
Baktığımız zaman yaratılış mucizesidir.
Ha.
Yani Allah'ın varlığının bir kanıtıdır.
Ruhla da.
Çünkü bir yeriniz kanadığı zaman akıllı bir sıvı var mı dünyada başka?
Evet, evet.
Gidiyor orayı kapatıyor.
Bravo, işte o orada.
Koagülasyon, pıhtılaşma dediğimiz kanadığınız yerde kan duruyor.
Evet.
Gidip orayı kapatıyor. İşte aklı olan bir sıvı.
Benzer şekilde mesela benim kanıma senin kanın uymuyor diyelim. Geldiği zaman benim kanım onu reddediyor.
Evet.
Kendi hafızası olduğu için reddediyor.
Evet, yani bir resus faktör veya başka antijenler, herkesin kanı birbirine uymuyor.
Evet, ben ya evet ya mesela ben bilmiyorum onu ama kan biliyor onu.
Bu arada kan konusunda az önce verilen bir VTR'miz var.
<laughs>
Torino kefenindeki kanlar. Şimdi bu Torino
Evet.
Ha.
kefeninin Shroud of Turin diyorlar buna da. İsa Aleyhisselam'a ait olduğunu bu kefeni iddia ediyorlar.
Yok, 11.
Tabii bu bir iddia.
yüzyıl.
Vatikan'da hatta bunu kutsal emanetler şeyinde de yayınlamış yanılmıyorsam.
Evet.
Gösteriyi açmış bir dönem. Ama bazıları diyor ki hayır efendim, oradaki kanı inceliyorlar.
İsterseniz VTR'ye girelim.
Yine kan konuşacağız. Kanın sırrını konuşalım. Kur'an-ı Kerim'de neden kan içmek? Mesela Maide Suresi neden kan içmek yasaklanmıştır? Domuz eti gibi kan da yasaklanmıştır. Kandaki enerjiyi ve sırrı konuşalım az sonra.
O zaman isterseniz şöyle yapalım Sayın Çelakıl. Hemen reklamlardan sonra Torino kefenine gireceğiz. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Bizden ayrılmayın.